Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan kurt vs limon yarıştıracağız arkadaşlar. Bakın böyle bir kurt yapmıştım. Şimdi yarıştırıyoruz. Limonu kurt tepeliyor. Limon da ısırıyor ama ısırıp durma. Ve kazanan belli oldu. Limon. <laughs> Evet, sonraki yarış. Efendim. Evet. Limonu tepeleyecek bu sefer kurt. Kurt ağzına sıçacak bak. Oha. Kazanan bu sefer kurt oldu. İşte. Kazanan kurt. <laughs> Abi. Gel be. Kafes savaş. Kafeste dövüş. Çekil lan benim kafesimden diye. Limon. Abi ama. <laughs> Aa! Kaybeden yine kurt oldu. Kafasına koydu kurt. Limonun. Abi kurtun kulağını yamulttu. K.O. Limon. Limon kaybetti limon.